Evet arkadaşlar, iyi günler arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size şeftalilerde olur, incirlerde olur, kanlı basıra derler, kara koşnil derler. O böcekler dallarda simsiyah böyle yayılır. Ellediğin zaman elinize kan gibi böyle yapılır arkadaşlar. Bunlara mücadele etmek için arkadaşlar ben size şimdi onları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunlardan geldiyse hemen bunları azsa bunları elle sıyırın. Yani bir mendil, eldiven giyin, bir keçe gibi bir şeyle yapın arkadaşlar. Bunları temizleyin. Temizledikten sonra ilaçlar var bunları zehirler için. Ve bunlara kullanabilirsiniz. Bunları yalnız ilk çıktığı zaman hemen ilaçlamanız lazım arkadaşlar. Yoksa temizlemezseniz bunları bitiremezsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bunlara zehirlerin üzerine kara koşnil yazan, zeytin sineği mesela yazar. O zeytin ilaçlarının içine kara koşnil yazar. Onlarla ilaçlama yapın arkadaşlar. Bunlar incirlerde çok olur. Şeftalilerde çok olur. Eriklerde çok olur. Bütün hemen bunlar başlar ilk önce küçük küçük gelmeye, ondan sonra arkadaşlar canlıdır bunlar. Yürürler. Yani simsiyah olurlar bunlar arkadaşlar. Ona göre çok dikkatli olmamız lazım. Eğer bunlar çok sardıysa artık mücadele ediyorsunuz ama elle sıyırmanız lazım arkadaşlar. Elle sıyırmazsanız mücadele sonuç vermez arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.